İtalyan lezzetlerini sevenler, vakti olmayanlar, farklı tatlar arayanlar, acelesi olanlar, ekran başına. Şef Claudio Chinali'nin bugünkü ilk tarifi Insalata di carciofi e rucola.
Bugün enginar ile iki tane çok güzel yemek yapıyoruz. Ha? Benim arkadaş Raşit var. Ha, ciao Raşit.
Ciao şef.
<laughs>
İstediklerini getirdim.
Ah, süper. Ha? Bizde ne var içeride bakalım. Ha?
İstediklerini aldım.
Okey. Daha koyabilirsiniz.
Ben alayım şef.
Şimdi belki fark ettik. İkisi biraz daha balık etinden daha büyük. Biz dana eti. O için de biftek yapacağız.
<laughs> Oo, harika şef.
Ha? Evet. Burada 350-400 gram. Ha? Güzel bir et. Ha?
Harika.
Ve enginar var, roka var, parmigiano var, biraz çeri domates.
Canı var. Var.
Hızlı bir yemek. Önce bir tane salata yapıyoruz. Enginar salatası. Çiğ enginar ile yapıyoruz.
Oo.
Evet. Ondan sonra bir et yapıyoruz. Şimdi ne yapması lazım? Önce bizim enginar en büyük. Burada 3 tane. Nasıl söylüyorsun Türkiye bu? Enginar temizlemiş. Nasıl?
Temizlenmiş, ayıklanmış.
Ayıklamış enginar.
Almış.
Bizim salata için bir tane. Ha? Bu Raşit nasıl istiyoruz? Böyle inanılmaz ince.
Julien.
Ha, böyle jülyen değil, ince ince ince.
Okey şef.
Okey.
Okey. Ben alayım.
Ben aynı zamanda bu güzel mini roka ayıklıyorum.
Salata için enginarı ince ince doğramak gerekiyor.
Siz normalde yiyorsunuz çiğ enginar.
Çiğ biz fazla tüketmiyor şef ama İtalyanlar aşırı derece çok seviyor.
Ha. <laughs> Evet.
Özellikle bebek, enginar, bütün enginar çok seviyorlar.
Evet. Evet. Biz İtalya'da belki şaşırılabilirsiniz.
Evet.
<laughs> İtalya'da o kadar fazla çeşit enginarlar var.
Sade.
O çiğ için, o pişirme için. Ben ne zaman Türkiye'ye geldim, tek bir enginar buldum ve küçük veya büyük buldum. <laughs> Biraz zor.
Evet.
Ha?
Bize çünkü Ege'de çıkıyor şef.
Evet. Ben gittim.
Biraz Ege tarafı.
Cunda gittim.
Evet.
Edremit tarafında. Orada çok güzel enginarlar var.
Evet.
Ne kadar yiyorsunuz? Bol olsun. Ha? Ne kadar?
Bol seviyor şef. <laughs>
Okay.
Bu salata o kadar basit, hemen yapıyoruz. Burada roka temizlettik. Ha? Burada bizim enginar var. Okey. Biraz tuz. Biraz karabiber. Biraz zeytinyağı. Ve şimdi sen bir tane rende al. Çünkü üstüne biraz parmesan koyarız.
Okey şef.
Ve biraz da taze tadına vermek için, bilmiyorum burada yöresel değil veya yöresel değil, biz enginar ile çok fazla nane kullanıyoruz.
Evet.
Ha? Az nane yaprak içinde böyle roka yaprak, nane yaprak geliyor, enginar geliyor. Biraz daha hareket, lezzet.
Ferah.
<laughs> Salata lütfen böyle serser değil, hafif hafif sürmesi lazım.
Claudio, salataya sert davranılmasını hiç önermiyor.
Ve şimdi Raşid üstüne İtalyan tarzında az parmesan koyabilirsiniz.
Evet. Yes şef.
Ha? Bizim az bol demek ha.
<laughs>
Sizin bir dakika gibi, bir saat demek.
Bir de bir saniye. <laughs>
<laughs> Bir saniye. <laughs> Koy koy. Biz arada konuşuyoruz. <laughs>
İtalyanlar çok seviyor bunu şef.
Evet, tamam. Şimdi belki iyi olur. Okey. Şimdi. Öyle. Biraz daha nane eklerim. Böyle güzel bir tok bulabiliyoruz. Ha? Biraz daha ekstra zeytinyağı olsun.
Sıradaki tarif tagliata di manzo con carciofi.
Şimdi Raşit.
Evet şef.
Biz etli bir çocuklar, gençler, <laughs> baya genç. Et yeriz.
Tabii ki de şef.
Şimdi İtalya'da biliyorsun biz et ne zaman ızgara pişiyoruz, gerçekten az pişmiş yapıyoruz.
Evet.
Şimdi yapacağız ama bir sistem ile çok az kanlı gelecek.
Evet.
Şimdi ilk püf nokta. Et çok soğuk olması lazım, olmaz.
Soğuk.
Yani biraz oda derece.
Evet.
Ya bu et ben 20 dakika önce dolapta çıkarttım. Biraz daha hafifleniyor. Ondan sonra biraz marine etmesi lazım. Şimdi biraz tuz, karabiber ve zeytinyağı ekle burada.
Okey şef.
Okay.
Ve bu yemek adı tagliata. Tagliata İtalyanca dilimlenmiş demek. Bol bol zeytinyağı olsun. <laughs> Okey. Öyle bekliyor. Ve ince ince keseriz sonra, pişirmekten sonra.
Evet.
Biz de ne zaman bu 5 dakikada lezzet alıyor, güzel zeytinyağı lezzet alıyor. Ha?
Evet, yumuşatıyor zeytinyağı.
Evet, biraz. Biz de ne yapıyoruz? Biz biraz garnitür hazırlıyoruz. Bu enginar biraz büyük keseriz. Yani böyle bir tarzında.
Evet.
Ha? O ikinci yapabilirsiniz.
Tabii şef ben de.
Ve çeri domates. Bu çeri domates bir böyle şey söylüyor. Plum tomato. Ha? Kiraz nasıl söylüyor bu domates?
Şeker domates. Şeker domates.
Şeker domates çünkü
Çok lezzetli.
çok tatlı. Hı?
Harika.
Bu iki de bol. Hı?
İkiye kesiyorum şef.
Evet, iki de kesiyorsunuz.
Şeker domatesler gerçekten çok tatlı görünüyor.
Ondan sonra bu et pişirmekten sonra başka iki tane malzemeler ihtiyaç var. Balsamik sirke ama gerçek balsamik biraz
Yoğun.
yoğun, evet.
Yoğun.
Ve parmesan peynir. Parmigiano Reggiano lütfen. Parmigiano Reggiano söylemesi lazım. Okey. <laughs> Şimdi bir tava sıcak mı? Sıcak.
Sıcak.
Okey. Ne zaman biz de tavada pişiyoruz? Ha? Benim sevilen arkadaşları normalde çok sotelene yapıyorlar. Şov gibi yapıyorlar. Güzel bir şey. <laughs> Ama gerçekten ihtiyaç yok. Çünkü malzemeler biraz pişirmesi lazım. Biraz yani sıcak ihtiyaç var. Okay. O enginar koyuyorum. Hı? Tuz ekliyorum. Ve böyle kendi pişiyor. Böyle soteleme falan şov yaparken gerek yok. Bir aynı zamanda Claudio programın televizyon bakabiliyoruz. Ama yani çok dikkat gerek yok. <laughs> Okay. Şimdi bizim eti sadece 2 dakika her tarafta pişiriyor. 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, bir dakika. Şimdi Raşit ızgarada gidiyor ve pişiyor.
Sebzeler kendi halinde pişerken etin de her iki tarafı ızgarada birer dakika pişecek.
Şimdi ikinci püf nokta et pişirmek için et pişirmekten sonra 5-10 dakika dinlenmesi lazım. Korkma, soğuk gidemiyor. Çünkü alüminyum folyo içerisinde koyuyorum. Gel.
Böyle koyuyorum. İyi güzel lezzet vermek için de biraz taze yeşillik koyabilirsiniz. Sadece biraz kokusu alabilir. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum.
Et folyonun içinde baharatlarla beraber 10 dakika dinleniyor.
Böyle bekliyor. Ha, 10 dakika, problem yok. Arada bizim enginar şimdi güzel bir renk aldı. Biraz karamelize oldu.
Oo, karamelize oldu şef.
Okey. Okey. Pişmiş. Hazır. Ha?
Evet.
O kadar rahat yemek, o kadar kolay yemek, ne yaparız?
Çok kolay oldu şef.
Ha? <laughs>
Ben bunu bir ara işimle yapayım şef. <laughs>
Şimdi bu biraz ilik gitmesi lazım. Çünkü bugün biraz daha soğuk yemek yaptık. Ha?
Evet şef.
Okey. Deneriz bir parça.
Claudio bu tarifi ılık olarak servis ediyor.
Bizim et milleti bak, bak ne kadar güzel geliyor. Güzel geliyor değil mi?
Oo.
Geliyor değil mi?
Harika kokuyor şef.
<laughs> Evet.
<laughs> İtalya kokuyor.
Şimdi kesmesi lazım. Üçüncü püf nokta. Ne zaman et kesiyoruz? Bizim lif bakması lazım.
Evet.
Şimdi lif böyle gidiyor, düz gidiyor. Ben tam tersi keserim. Parçalamıyor ve aynı zamanda çok yumuşak.
Evet.
Et şimdiden çok lezzetli görünüyor.
Okey. Şimdi bizim et üstüne biraz tuz ekleriz. Biraz karabiber, biraz zeytinyağı. Ha?
Harika oldu şef.
Böyle bizim sebzeler, enginar ve domates ortada koyuyoruz. Ha? Şimdi böyle bizim et yaprakları her tarafta koyarız.
Yemek yaparken tatmamak olmaz tabii.
Ve şimdi son noktalar. Biraz parmesan eklerim.
Ve biraz balsamik sirke ekleriz. Bana oraya güzel iş yaptı bugün.
Bugün çok güzel oldu şef.
Tamam, okey. Hafif yemek. Gerçekten ama çok güzel. Etli yemek, protein yemek yersiniz. Süper ve tam İtalyan tadına var. Aynı zamanda ben zannediyorum Türkler bu yemek çok sevebiliyorlar.
Seviyor şef.
Evet. Buon appetito.
Bon appetito.
Şef Claudio ve ekibine bugünkü tarifler için teşekkür ederiz. Bu tariflere ve daha fazlasına www.turkmaxgurme.com adresinden ulaşabilirsiniz.
Ve Napoli giderseniz benim şehirde ha, kesinlikle pizza yemesi lazım. Çünkü o gerçekten orijinal pizza o. Başka yok. Almak olarak da orada bir de yemek almak gerekiyor. Mozzarella al. Ha? O çok güzel. Ve makarna al. O kuru makarna var. Çok güzel. Malzemeler almak isterseniz bizim çok güzel kravat yapıyoruz. En güzel kravat Napoli'de yapıyorlar. O alması lazım. Çok güzel dükkanlar var.